Tamam.
Çocuklar gelin anneciğim, ne yapıyorsunuz orada?
Geldik mutfaktaydık. Bu ne?
Aa, o nereden çıkmış?
Bilmiyoruz ki.
Allah Allah.
Kumbara.
Kumbara mı?
Aa, bizim paralarımız vardı. Bunun onun içine atalım.
Tamam, paralarınızı atın hadi içine. Al bakalım.
Oo, paralarımız burada.
Çok da güzel galiba bu kasa mı?
Evet.
Kasa şeklinde bir kumbaraymış.
Evet. Banka.
Evet.
Banka.
Hadi paralarınızı atın çocuklar.
Hadi Mine. Hayır, oradan değil. Bak.
Bakalım nasıl yiyor paralarınızı.
<laughs> Atalım bakalım.
Ay çok güzelmiş.
<laughs>
Acaba kim getirdi? Toprak, babam falan mı bıraktı anneciğim?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah.
Bunu da yedi ya. Bak böyle.
Minel de atıyor içine. Aferin kızıma. Olmadı mı Minel? Yapamadın mı?
Bak böyle. Dur düzleştireyim sana. Hı, tamam at. Dur. Yardım edeyim. Evet.
Aferin.
Şuna bak ya.
Çok güzelmiş.
<laughs>
Ay papıt adam! Papıt adam ne yapıyorsun? Kasayı götürdü.
İnanmıyorum.
Kasayı götürdü. Kaçırıyor. Ay kaçırıyor.
Hayır.
Çocuklar alamıyor musunuz?
Hayır.
Bırakmıyor. Bırakmıyor Minel. Anneciğim durun, sizi kaçıracak bir de.
Hayır.